Pek çok yapının kusursuz bir şekilde bir araya getirilmesiyle oluşan insan vücudunda gizemli yolculuk. Yaşamın devamını sağlayan koruyucu hekimlik uygulamaları. Organizmanın yapısını bozan yaşam tarzı, çevresel faktörler ve biyomedikal uygulamalar. En yeni geliştirilen tedavi yöntemleri. Hepsi ve daha fazlası her perşembe sağlık söyleşilerinde.
Merhaba sevgili izleyiciler. Yine bir sağlık söyleşileri programı ile Eğitim Tokat T V ekranlarında beraberiz. Ben Eyüp Sezer. Bu haftaki söyleşimizde son iki yıldır ülkemizi ve dünyamızı etkisi altına alarak bizleri bedenen, ruhen ve ekonomik açıdan bir hayli yıpratan kovid on dokuzu konuşacağız. Bu süreçte cansiperhane çalışarak hayatlarını hiçe sayan tüm sağlık çalışanlarına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ve bu süreçte hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Evet sevgili izleyiciler, bizleri kırmayarak bu yoğun pro- temposuna rağmen programımıza katılan çok kıymetli konuğum uzman doktor Pervin Özlem Balcı'ya çok teşekkür ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Pervin Hocam?
Tabii, e, ben e, yaklaşık yirmi yedi yıldır e, Tokat Devlet Hastanesi'nde ilk uzmanlık yerim benim Tokat Devlet Hastanesi. E, mikrobiyoloji ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. E, ve e, çok uzun zamandır e, sadece ilk e, atama yerim olan Tokat'ta görev yapmaktayım. Ve e, mesleğimi ve işimi gerçekten severek e, yaptığım ve mikrobiyoloji e, uzmanlığını e, hakkını vermeye çalışarak e, Tokat'a hizmet ettim, etmeye de çalışmaktayım.
Evet, bizler de bir Tokatlı olarak sizin bu hizmetlerinizden dolayı sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
E, rica ederim.
Ee, hocam nerelisiniz? Tokat'a geldiniz, misafir oldunuz.
E, aslında ben bir Tokat geliniyim, Tokatlıların deyimiyle. E, eşim Tokatlı. Ee, ve e, eşim sayesinde aslında ben Ankara Numune Hastanesi ihtisaslıyım. E, ihtisastan sonra e, Tokat'a e, ilk atamam oldu eş eşimden dolayı. Ve aslında bir Tokatlı sayılırım diyebilirim. Kendim aslen Kıbrıs'ta olmakla birlikte e, yirmi yedi yıldır Tokat'ta kalaraktan Tokatlı oldum.
Evet, e, iyi, iyi ki gelmişsiniz Tokat'a diyelim.
Eşimin bir, e, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Eşimin bir deyimi var, sen benden daha Tokatlısın diyor. E, gerçekten de çok severek görev yaptığım ve sevdiğim bir il Tokat.
Evet, tekrardan hoş geldiniz diyorum hocam.
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Hocam, yirmi birinci yüzyılın başında olmamıza rağmen dünyamız özellikle çok ciddi sıkıntılar, sorunlar yaşadı. Çok büyük salgınlara maruz kaldı. Bunlar hakkında bizi kısaca bir bilgilendirebilir misiniz?
Tabii. Ee, koronavirüs salgınları bu üçüncü e, kez e, yaşadığımız koronavirüs salgını.
Daha önce e, basitçe koronavirüslerden bahsetmek istiyorum. Koronavirüsler aslında e, birçok fa- farklı hayvanı enfekte edebilen ve e, konak yelpazesi oldukça geniş bir e, R N A virüsü koronavirüsler. E, iki bin iki yılında e, SARS-CoV olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
E, iki bin on ikide MERS-CoV olarak e, ortaya çıkıyor ve en son iki bin on dokuzun sonunda iki bin yirmi başlarında e, SARS-CoV iki olarak ortaya çıkıyor. Wuhan kentinde ilk kez meydana geliyor ve tüm dünyayı etkileyecek büyük bir salgın haline geliyor.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Şimdi e, normalde birçok salgınlar var fakat e, virüs salgınları insanlarda çok daha geniş kitlelere ulaşabiliyor. Virüslerin e, bakterilerden farkı e, nedir? Yani nasıl bu kadar çok etki oluşturuyor?
Ee, aslında e, koronavirüs e, için şöyle bir şey diyebiliriz. Bir solunum yolu e, enfeksiyonuna sebep oluyor koronavirüsler.
Evet.
Ve solunum yolu enfeksiyonlarında da bulaş e, daha hızlı e, ve daha fazla temasla, yakın temasla e, geçen bir virüs olduğu için e, biz bunu pandemi halinde iki bin yirmiden itibaren görmekteyiz. E, bu nedenle büyük salgınlar, kıtalar arası e, salgınlar e, ve dünyayı etkileyen salgınlar e, meydana geldi.
Evet hocam, aslında böyle büyük salgınlar, pandemi boyutuna ulaşmış büyük salgınlar belki de yüzyıllarda çok ender, nadir karşılaşacak tablolardan bir tanesidir ve biz de buna şahit olmak durumunda kaldık.
Aynen.
Sizler bir klinik mikrobiyolog olarak bu süre içerisinde özellikle kovid on dokuz sürecinde yaklaşık iki yıldır nasıl bir mesleki deneyim ve tecrübeler kazandınız?
E, tüm öncelikle ben de bu kovid on dokuz e, süresi boyunca e, hastanemde şahit olduğum tüm e, sağlık çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten olağanüstü, insanüstü e, çabalarla, e, herkes e, canla başla e, bir mahşer yeriymiş gibi e, iki yıldır çalıştılar. E, emekleri gerçekten hakları ödenmez. Her bir e, branş için, e, sağlıktaki tüm çalışanlar için öncelikle çok teşekkür ediyorum. E, ve e, bun, onlar bizim kahramanlarımız e, ve görünmez kahramanlarımız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, bizler için mikrobiyoloji uzmanı olarak ve laboratuvar uzmanları olarak biz Tokat'ta laboratuvar uzmanları olarak eli, elimizi taşın altına koyarak olmayan bir laboratuvar yaptık. Yeni bir laboratuvar kurduk ve kovid on dokuz tanısı koyabilmek için Bir laboratuvar oluşturduk ve bunu çok kısa bir sürede yaptık. Ben ve arkadaşlarım ve ekibim, e, laboratuvar teknisyenleri, biyolog arkadaşlar, tıbbi sekreterler, laboratuvar uzman arkadaşlarım ve temizlik personelim de içinde olmak üzere canla başla e, Tokat'ımıza e, hızlı, güvenilir, doğru sonuçlar vermek adına e, gerçekten iki yıldır çalışıyoruz ve biz bunu yedi yirmi dört e, hiç laboratuvarımızı kapatmadan, hatta yeni laboratuvarımız e, kuruldu, e, hizmeti hiç aksatmadan bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Evet hocam, biz de sizin nezdinizde tüm ekibinize buradan e, sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, hepsinden e, Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hocam biz e, halk sağlığı derslerinde bir halk sağlığı kavramı olarak e, tanımlıyorduk, ifade ediyorduk ama e, öğrencilerimiz özellikle o dönemlerde belki ders olarak algılıyordur ama kavramakta bir takım sorunlar yaşayabiliyordular. Oysa ki şimdi tüm dünyada herkesin dilinde dolanan bir pandemi kavramı var.
Evet.
Nedir bu tam pandemi tam olarak?
Aslında e, pandemi, e, şöyle söyleyeyim, bir mikrobiyoloji uzmanı olarak bir pandemiyi yaşamak şans mı diyeyim, şanssızlık mı diyeyim, tam e, karar veremiyorum ama çok büyük bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. Pandemi bir hastalığın ya da bir etkenin kıtalar arası yayılmasına biz pandemi diyoruz. Pandemide neler olabilir? Birçok dalga olabilir. Mutasyonlar, varyantlar olabilir.
Evet.
Öngörülemeyen sağlık sisteminde e, sistem farklılıkları ya da sağlık sistemine yük olabilir ve bu gerçekten ancak hep beraber savaşılarak baş edebilecek bir şeydi.
Evet, e, bu süreçte de herhalde sağlık çalışanları bu zorlu sınavı bence çok e, üst düzeyde başarıyla tamamladıklarını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Hocam yaklaşık e, bu iki yıldır e, dilimize artık pelesenk olmuş kovid on dokuz bulaşma nasıldır? E,
Covid on dokuz hastalığı Dünya Sağlık Örgütü'nün e, isimlendirerek covid on dokuz dediği bu enfeksiyon aslında bir solunum yolu virüsü tarafından e, tipik bir gribal enfeksiyon semptomları gibi e, hapşırık, öksürükle bulaşan aslında bir hastalık ve e, bu bulaşma yolunda e, yakın temas, özellikle kapalı ortamlarda bulunmak önemli. E, bulaşma şekli ise e, hapşırık ve öksürüklerdeki solunum yolu sekresyonlarıyla olmakta. E, dolayısıyla çok kolay bulaşıla, bulaşabilen bir virüs, koronavirüs.
evet hocam, bulaştırıcılık süresi nedir? E,
E, aslında bu bulaştırıcılık süresi Dünya Sağlık Örgütü e, tarafından e, bize e, inkübasyon süresi beş gün gibi tanımlanmış ama asemptomatik olarak da bulaştırıcılığın olduğu e, söyleniyor. Ve bu da iki gün ile on iki gün arasında asemptomatik, yani semptom göstermeyen biri de covid on dokuz hastalığını bulaştırabilir ve bunun süresi iki ile on iki gün arasında olabilir diyor Dünya Sağlık Örgütü.
Hocam şimdi izolasyonlarla ilgili sürekli yeni güncellemeler karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani Sağlık Bakanlığı bu konuda sürekli yeni yeni güncellemeler yapıyor.
Aynen. Hı hı.
Ve bu süreçte mesela en son güncellemeye göre bir kişi covid on dokuz geçirmişse, geçirmişse ve ailede başka bir birey yeniden covid on dokuz olduğunda daha önce geçirmiş olan kişi izolasyona tabi tutulmuyor.
Evet. Evet.
Peki bu sürede o kişinin bulaştırma ihtimali yok mu? Bulaştırıcılık söz konusu değil mi?
Şimdi iyi ki aşı var diyoruz. Ee, aşılama gerçekten Tokat ilinde oldukça başarılı. Sağlık Müdürlüğümüzün önderliğinde çok başarılı bir şekilde ve birçok ile göre de gerçekten başarılı bir aşılama oranımız var. Ve e, çoğu aile, ailelerde genellikle iki doz aşılarına yüzde yetmişin, yüzde seksenin üzerinde, e, Tokat'ta sanırım yanlış olmasın yüzde oranım, e, bir aşılama oranı var. E, aşılı ailelerde yeni e, rehbere göre de e, eğer e, ailede bir covid on dokuz vakası var ise e, beş gün e, çalışır der sağlıkçılar için aynı şekilde. beşinci gün test yaparak e, testin negatif ise çalışmaya devam ederler. Bunlar hep e, aşı sayesinde oldu. Tabii ilk başta çok farklılaş, yani iki yıl öncesiyle şu anda geldiğimiz nokta çok şükür diyoruz aşıdan dolayı.
Değil mi? Evet. E, ya aslında psikolojik olarak da insanlarda da o aşı olmuş olmanın bir rahatlığı oldu değil mi? Yani psikolojik olarak da bir rahatlığa kavuştuk bu süreçte.
Şöyle söyleyeyim, ben e, aşı olmadan Covid laboratuvarın koordinatörü ve laboratuvar e, sorumlusu olarak ve ekibim olarak hiçbirimiz Covid olmadık. Bunu maske, e, mesafe ve korunmaya borçlu olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, ama üstümüzde bir baskı var mıydı? E, bu kadar Covid testini çalışırken binlerce günde Covid testi çalışıyoruz. Bu kadar Covid testi çalışırken ve aşısız, aşısız iken gerçekten e, insan üzerinde bir baskı hissediyor. E, ilk doz aşımızı olduktan sonra biraz rahatladık. İkinci dozdan sonra daha da rahatladık. Ben kendimi örnek verecek olursam ben iki Sinovac, iki BioNTech e, aşısı olmuş biri olarak e, şu anda e, oldukça rahat hissediyorum. E, mevsimsel grip aşımı da e, oldum. Tabii bir mikrobiyolog olarak tabii aşıyı destekleyen bir uzmanım ben. E, ve bunun rahatlığını şu anda yaşıyorum. E, gerçekten aşının farkını biz aşı olmayan ve Covid olan hastalarda, hastanemizde hekim arkadaşlarla birlikte takip ettiğimiz hastalarda görmekteyiz.
Hocam şimdi aşının da tabii ki etkisiyle çok önemli bir noktada aşı çok önemli bir boyut sağladı hastalığın seyri sürecinde. Fakat insanlar aşı olmuş olmalarından da kaynaklanan durum dolayısıyla birazcık daha belirtileri göstermeden veya çok fazla ön plana çıkmadan hastalığı geçirebiliyorlar.
Evet.
E, peki biz e, tam olarak şimdi e, bu hastalığın belirtileri nelerdir?
Hafif gribal semptomlarla.
Süreç içerisinde bu belirtilerde değişmeler oldu mu? Mesela pardon, e, mesela bir takım duyuların, yetilerin kaybı söz konusu. Şimdi hala o kayıplar olabiliyor mu? Koku gibi.
Şimdi biz eğer aşısız bir bireyden bahsediyor isek tabii bunu klasifiye etmek lazım. Ee, tabii semptomları klinisyen arkadaşlarımız daha iyi anlatırlar da e, yine de ben bir mikrobiyoloji ve klinik mikrobiyoloji uzmanı olarak e, kısaca bahsetmek isterim. E, aşısız e, kişilerde e, baş ağrısı, miyalji, kas ağrısı e, ve boğaz ağrısıyla e, semptomlarıyla E, kamu kuruluşlarına başvuran e, hastalardan P C R örnekleri alınıyor. Ama e, daha e, sonra e, bu ishal, kusma çocuklarda özellikle ishal şeklinde ve kusma şeklinde de e, görülebildi. Semptomlar, e, varyantlar oluştukça semptomlar da değişti. E, aşılanmadan sonra ise hafif gribal enfeksiyonlar semptomlarıyla başvurular oldu.
Evet.
Ee, özellikle tek doz aşılarda tabii varyantlar da geldikten sonra Covid görüldü mü? Evet, tek doz aşılarda görüldü. Ama çift doz aşılar, aşılamalarda e, dan sonra e, bu semptomları da e, aşılı oldukları için e, rastlaşmıyoruz.
Hocam şimdi biliyoruz ki siz bir klinik mikrobiyologsunuz.
Evet.
Aralık, Mart iki bin yirmide ilk ülkemizde vaka görüldü. Dünyada ilk Aralık iki bin on dokuzda görülmüştü. Bu süre içerisinde Mart iki bin yirmi tarihinden sonra siz laboratuvarlarınızda nasıl bir çalışma yaptınız? Nasıl bir hazırlık oluşturdunuz? Herhalde çok büyük bir şeyle karşılaştınız. Çok büyük sorumlulukla karşılaştınız.
E, bana bir telefon geldi. E, Türkiye'de Covid on dokuz laboratuvarları e, olmayan yerlere kurulacağıyla ilgili. Biz e, Tokat'ta Türkiye'de ilk devlet hastanesinde yeni Covid laboratuvar kurulan laboratuvarız. Ve biz e, laboratuvar uzmanları arkadaşlarımla birlikte e, elimizi taşın altına koyarak ve İl Sağlık Müdürlüğü vasıtasıyla ve e, tüm Tokat yönetiminin yardımıyla bu laboratuvarı bir hafta içerisinde kurduk. Ve bunu kurarken gece gündüz sabahlara kadar laboratuvarın yeri, e, laboratuvar cihazları, kitler, reaktifler, e, hepsinin e, sistematik bir şekilde bir prosedürü oluşturuldu. Doğru, güvenilir ve hızlı bir sonuç vermek adına. Bizim laboratuvarımız e, Sağlık Bakanlığı tarafından tam yetkilendirilmiş bir Covid on dokuz laboratuvarıdır. E, çok şükür ki dış kalite kontrollerinin çok düzgün çalıştığı, yüzde yüze yakın başarısı olan bir laboratuvar. Ee, çalışanların e, personel istihdamı, e, personelin oryantasyonu, P C R e, çalışmasının e, öğrenilmesi, e, laboratuvar işleyiş prosedürünün oluşturulması ve pre-pre-analitikten e, post-analitiğe kadar bu süreçlerin e, ilde e, oluşturulması çok kolay olmadı. Oldukça zordu. Ama e, sonuç gerçekten e, ilimiz için, e, çünkü ilk başta laboratuvarı kurmadan e, Sivas'a gönderiyorduk. İlimiz için hızlı e, tanı koyma ve e, hızlı teşhis, kolay, e, daha hızlı izolasyon ve e, bu krizi daha e, daha az bir riskle atlatmamıza sebep oldu.
Evet.
Yani aslında biz şunu öğrendik Covid salgınıyla. Laboratuvarda test testi yapmak ve test sonucunu hızlı ve güvenilir vermek aslında pandeminin önüne geçmenin en büyük yollarından biriymiş.
Hocam ben şunu merak ediyorum. Şimdi e, bugünkü şartlarda düşündüğümüzde belki de e, onu çok kolay gibi algılayabiliriz ama düşünün ki e, Aral, şey Ocak, Mart, evet Mart iki bin yirmi, sanki tarih bize çok uzak gibi geliyor böyle.
Evet.
Mart iki bin yirmide ilk defa virüs çıktığında, ülkemizde görüldüğünde insanlar böyle e, her tarafa virüsten kaçma, korunma mücadelesi içerisinde olurken siz direktmen virüsün tanısını koymak için birebir çalışıyordunuz. Bu psikolojinizi nasıl etkiliyordu gerçekten?
Burada inanın bu bir e, savaş gibi düşündük. İnsanlık adına ben şöyle dedim, ben mikrobiyoloji uzmanıysam ben ve arkadaşlarım aynı fikirdeyiz. Yani biz bizim ekibimiz hepimiz aynı fikirde. Hiç kimse kendini düşünmedi. Herkes kendini test vermek ve doğru vermek, doğru sonuç vermek adına yedi yirmi dört uykusuz kalarak e, bu işi verdi. Ben ve ekibime, ben kendi ekibime de söylüyorum, elleri patladı, dirsekleri ağrıdı, e, uyumadılar, uykuları geldi, kahveler içtiler, çaylar içtiler. O sonuçları hızlı bir şekilde ve bakanlığın önerdiği sürelerde e, yaklaşık örneğin alınmasından e, laboratuvara gelmesi ve sonuçlandırması yaklaşık dört saat e, gibi bir sürede biz e, sonuçlandırabiliyoruz.
Peki hocam bu örnekler nasıl alınıyor ve nereden örnek alınıyor?
Ee, örnekler e, kamu kuruluşlarına başvuran, yani semptomlarıyla, az önce bahsettiğimiz semptomlarla kamu kuruluşlarına başvuran hastaların örnekleri e, tek kişilik odalarda e, e, örneğin nasıl alınacağıyla ilgili bilgilendirme yapılmak koşulu ile ve hastanın e, kimlik bilgileri sorgulandı. Çünkü kimlik e, sorgulanmasa, sorgulanmaması durumunda e, hasta karışıklıklarına sebep olabilir ki bu preanalitik süreçte doğru verme sonucunu etkileyen e, en önemli faktörlerden biridir. O yüzden T C kimlik numarası sorgulamasıyla hasta kimliklendirilmesi sorgulanmaktadır. Daha sonra hastadan onam alınması gerekiyor. Ben sizden bir P C R testi alıyorum.
Evet.
E, onamını almamız gerekiyor.
P C R testleri alındıktan sonra tabii onların bir transfer süresi var. Biz bu transferleri her kamu kuruluşu kendi bünyesinde üçlü saklama e, kabları temin ederek soğuk e, ortamlarda ve viral transport besiyerlerinde bunları bizim laboratuvarımıza ulaştırdılar.
Evet.
E,
Hocam bu P C R testlerinin güvenilirlik aralığı nedir?
e, tabii e, basında da e, birçok konuşmalar var P C R testleri için ama ben şunu söyleyebilirim size.
Evet. <laughs>
Tam bir aralık söylemek mümkün değil ama gold standart olduğunu söyleyebilirim. Altın standart P C R testi. Çünkü biz burada e, P C R testinde SARS-CoV iki ve R N A'sını tespit ediyoruz direkt.
Evet, yani etkenin direktmen e,
E, direkt e, SARS-CoV iki R N A'sını tespit ettiğimiz için gold standart kesinlikle P C R testi.
evet. Hocam bu virüslerle ilgili gösterebileceğiniz görsellerimiz var mı böyle e, izleyicilerimize?
E, tabii e, e, hemen e, şey yapalım. Bu bir R N A virüsü, Covid, e, SARS-CoV iki virüsü, e, gördüğünüz gibi. E, aslında e, kendisi e, oldukça sevimli gözüküyor bence ama yaptığı iş tabii ki pandemi, kocaman bir pandemi, salgınlar, ölümler, kayıplar, acılar. Ee, inşallah aşılamayla bunun önüne geçtik. Peki biz ne yaptık e, Covid on dokuzda? Ee, tabii ki maskeler olmasaydı, aşısızken biz maskelerle, kesinlikle maske ve mesafeyle korunduk. Ee, pandemide o kadar çok giderek artan e, rakamlar gördük ki ne zaman düşecek, ne zaman azalacak e, kaygıları yaşadık. E, ilk başlarda pandeminin başında böyle bir e, yukarıya doğru ivmelenen bir Covid on dokuz e, tanıları vardı. Bulaşmayı e, anlatacak olursak e, maskesiz bulaşma riskimiz yüzde doksan, e, tek maskeli bulaşma riskimiz yüzde otuz.
Evet.
E, yine hapşırık öksürme ile e, tek taraf maskeli ise iken bile yüzde beş gibi e, bir oran var. E, çift taraf maskeli ise e, yine e, yakın mesafede yine bulaşma riskimiz maalesef yüzde bir buçuk gibi bir oran. Ancak bir metre e, arayla e, maskeli olduğumuz zaman e, bulaşma riskimiz yüzde sıfır gibi bir.
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Maske ve mesafeye dikkat ettiğimiz sürece aslında kendimizi çok rahat bir şekilde bu hastalıktan koruyabiliriz.
Evet. Zaten biz ilk başta öyle yaptık.
Evet.
Kesinlikle maskemizi indirmedik. Çayımızı, yemeğimizi ayrı ayrı yerlerde yedik ve biz maskeyle korunduk.
Evet. Zaten aşılanma bizim ülkemizde sağlık çalışanlarında bile yaklaşık bir yıllık bir süreden sonra başladı, değil mi?
Aynen, aynen.
Yani o süre içerisinde bir yıl boyunca
Ve biz bu sürede laboratuvar olarak enfekte olmadık.
evet.
E, bunları zaten e, konuştuk.
Evet. Hocam ben şeyi sormak istiyorum, merak ediyorum. P C R sonuçlarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir, bir skalanız, bir cetveliniz, çizelgeniz var mı?
E, aslında e, biz e, şöyle söyleyeyim size, ben kendimden söyleyeyim. Ben aslında e, pandemiden önce gözlük kullanmıyordum, onu söyleyebilirim. E, maalesef pandemide bir gözlüğüm oldu. Olsun, e, hiç önemli değil.
Bir pandemiye feda olsun gözlerimiz diyorsunuz.
Feda olsun, evet, aynen.
<laughs> Evet. Ee, çok teşekkür ederiz hocam ya.
E, bunu sigmodiyalleri iyi görebilmek için takıyorum diyebilirim. E, biz e, burada numune kablarımızı da gösterebiliyoruz. E, burada bir e, bizim kendi laboratuvarımızda bir e, e, biyolog arkadaşın e, P C R e, numunelerini pipetlerkenki görüntüsü. Biz e, pandemi boyunca kişisel koruyucu ekipmanlarımızı da e, bu şekilde e, giyiyoruz ve kişisel koruyucu ekipman gerçekten çok önemli.
Evet.
Ve sıcaklarda da bu şekilde giydik. Üzerimizden terler akarak da e, çalıştık. Böyle mikro e, ependroflarda çalışıyoruz. Evet, okuduğumuz sigmodiyaller bu şekilde. Ee, buradaki e, hasta hedef dediğimiz sigmodiyal bir pozitif hasta göstergesi. P K dediğimizde bir pozitif kontrol. Ee, biz testlerimizde her çalışmada yüzlük plate'lerde bir negatif kontrol, bir P K, e, pozitif kontrol e, çalışıyoruz ve negatif ve pozitif kontrolümüzün düzgün çalıştığından emin olduktan sonra e, belli bir threshold seviyesindeki her reaktif ve her kite göre değişir. Hasta sigmodiyallerini iki yıldır okuyoruz.
Evet. Evet hocam. Peki hocam, iki yıldır kovid on dokuzun bir takım mutasyonlara uğradığını görüyoruz.
Evet.
Değişik varyantlar karşımıza çıkıyor.
Evet.
Peki mutasyon nedir?
Ee, aslında virüslerin genom, genomlarının nükleik asitlerinde oluşan e, mutasyonlardaki amino asit değişiklikleri e, virüslerin ilk baştaki hallerinden e, biyolojik ve e, fonksiyonel özelliklerini değiştirmesine aslında biz var, varyas, e, varyant ya da e, mutasyon diyoruz. E, kovid on dokuz sürecinde de e, maalesef e, birçok varyant e, gördük. E, mesela SARS'ta varyant oluşmuştu ama SARS'ın bulaştırıcı özelliği ve hastalandırıcı özelliğini e, azaltan bir varyasyon oldu.
Azaltan bir varyanttı, evet.
Ama Covid'de şu ana kadar öyle bir şey olmadı ve biz Covid'de bayağı bir e, varyant gördük. Şu anda gördüğümüz en çok varyant e, Delta varyantı. Dediğimiz gibi genomdaki bir e, nükleik asit dizisindeki e, değişiklikten dolayı bir mutasyon oluşmakta. E, varyantları e, şöyle sıralayabiliriz.
E, ilk önce e, alfa varyantı gördük ki bu İngiltere'de ilk önce görüldü ve oldukça e, yaygın bir şekilde varyantın e, dalgasını gördük biz.
Evet.
E, beta Güney Afrika'da e, görülen, ilk kez görülen e, beta varyantı, gamma varyantı Brezilya dediğimiz gamma varyantı ve son olarak delta varyantı ve Hindistan'da görülen delta varyantı var ve delta varyantının e, hem bulaştırıcılık özelliği e, daha fazla olduğu için e, hasta sayısı olarak e, daha fazla e, pikler e, delta ile maalesef gördük. Aşılamayla bu oldukça şu anda geriledi Türkiye'de, dünyada.
Peki hocam, e, e, az önce bahsettiğiniz gibi SARS'ta olduğu gibi yeni bir varyant ortaya çıkıp da bu hastalığın bulaştırıcılığının azalması e, veya yayılmasının azalması söz konusu olabilmesi umudumuz var mı acaba?
Valla ben hep umutluydum da e, şu zamana kadar e, bu varyantların hepsinde de e, bir e, böyle bir şey olmadı. Ama e, umut hiçbir zaman kesilmez tabii ki, umutluyuz. E, ama biz e, daha çok aşılamayla bunun ve sosyal mesafeyle, e, maske ve hijyenle, e, el hijyeniyle e, bunun önüne geçebileceğimizi, yani varyantı beklemeden biz bu örnekleri e, e, bu şekilde e, Covid on dokuzu yeneceğimizi düşünüyorum.
Evet. Beklemeden <laughs> evet. Evet. Peki hocam, şimdi P C R testi yapıyorsunuz siz.
Evet.
P C R testi yaptınız ama hangi varyant olduğunun analizi de yapılıyor mu?
Evet. E, eskiden aslında ilk başta e, tabii ki e, mevcut kitler ve reaktifler de e, herkes hazırlıksız yakalandığı için e, bu süreçte tabii ki e, değişikliklere uğradı. Varyantlarla birlikte tespit etmek için. İlk başta biz sadece tek kanalla sigmodiyal okuyor idik. Ee, ama daha sonra İngiltere varyantı gelince çift kanal, üç kanal, e, sonra e, beş kanal şu anda okuyoruz. Eskiden ilk önce bir SARS-CoV tanısı verip sonra varyasyonlarını çalışıyorduk. Şu anda e, örnek bize geldikten e, sonra analitik kısım iki saat içerisinde biz beş varyantı aynı anda bakabiliyoruz. Ve e, en baştan Ee, örneğin bize gelmesinden raporlanmasına kadar yaklaşık dört saat ve beş saat. Yoğunluğa göre bu süre biraz uzayabilir, azalabilir. İçerisinde sonucu verebiliyoruz. Tabii ki doğru, güvenilir ve hızlı sonuç vermek tamamen e, oradaki ekibin özverisiyle ve kesinlikle bilimsel verilerle ve e, oradaki e, P C R çalışma disipliniyle olan bir şey.
Evet, evet hocam. Ee, bu süreçte herhalde iki yıldır e, çok yoğun çalışma temposu yürüttünüz. Ee, İnşallah bir an önce bu sıkıntıdan kurtuluruz diyoruz da sizlere de birazcık daha nefes alabilecek bir ortam e, doğru diyoruz.
İnşallah.
Peki hocam, e, son olarak izleyicilerimize e, kovid on dokuzdan korunmak için e, nasıl tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
E, aşılı olmamıza rağmen e, Toplu yerlerde maskemizi takmamızı öneririm. E, el hijyeni gerçekten çok önemli. E, ve e, mesafe, e, özellikle şimdi şu anda kış, e, özellikle odalarımızı sık sık havalandırmayı öneriyorum. E, Covid on dokuz bitene kadar aşılı da olsak maske, mesafe diyoruz ve el hijyeni.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Herhalde e, Covid on dokuzun başladığı süreçte söylediğimiz e, maske, mesafe ve hijyen hala aynı geçerliliğini koruyor.
Evet.
E, aşıyla da bu süreci inşallah çok rahat bir şekilde atlatırız. Bir an önce kurtuluruz ve hem ülkemiz hem de dünyamız Covid on dokuz sıkıntısından kurtularak rahat ve huzurlu bir e, yaşam devam ettirmeyi umut ediyoruz diyoruz.
İki yıl başlangıcından bu yana kadar şu anda oldukça rahatlamış durumdayız. Pozitiflik açısından da e, aşılar sayesinde. Ama e, dediğim gibi e, önlem almaya devam etmeliyiz.
Evet, sıfırlamak adına.
Sıfırlamak adına.
Peki çok teşekkür ederiz e, Pervin Hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
E, bizleri çok güzel, e, çok önemli noktalarda bilgilendirme yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim bu nazik davetiniz için. Çok sağ olun.
Evet, evet sevgili izleyiciler. Covid on dokuzu bu hafta belki de e, çok konuşulmamış tarafıyla laboratuvar çalışmaları açısından değerlendirmek istedik. Bir başka programımızda inşallah Covid on dokuzun klinik ve e, hastalığın geçirilme süreci ve aşılar konusunu tekrar e, konuşacağız ve sizlere bu konuda bilgilendirme yapacağız. Sağlıcakla kalın.
Pek çok yapının kusursuz bir şekilde bir araya getirilmesiyle oluşan insan vücudunda gizemli yolculuk. Yaşamın devamını sağlayan koruyucu hekimlik uygulamaları. Organizmanın yapısını bozan yaşam tarzı, çevresel faktörler ve biyomedikal uygulamalar. En yeni geliştirilen tedavi yöntemleri. Hepsi ve daha fazlası her perşembe sağlık söyleşilerinde.